Selam. Bugünkü e, video paylaşımımızda bir şeffaf bir m, boru camdan çiçek yapacağız. Basit bir çiçek olacak. E, çiçek yaparken yine daha önceki hazırladığımız sapı işleme alacağız. Şimdi bir tarafı koparıp daha sonra orayı patlatıyoruz. Patlatıyoruz. Kopardık. Bu çok zevkli. Patlattık, açtık ağız kısmını. Ağız kısmını açtıktan sonra biraz biraz da şöyle açalım ağız kısmını. Dışa doğru şöyle biraz açılsın. Bu işlemi kömürle de yapabilirsiniz. Elinize ne geçiyorsa onunla da yapıştırmayın yeter ki. Şöyle açtık. Ağız açıldı. Hatta yalpalamayla biraz daha açalım. Hey, bu ne gibi açılıyor bakın. Açıldı. Peki. Şimdi artık bir tarafları basma vakti geldi. Şöyle bir tarafı basıyoruz. Sonra hemen yanına bir daha basalım. Yanına bir daha olsun. Şuraya bir tane daha yapalım. Şöyle. Bu böyleyken bile çok güzel aslında. Dibini kopart koy vazo. Minik vazo. Geçtik. Hmm. Şu ortalarına iki tarafı birden eriterek şöyle çekmeler yapıyoruz. Aynı nar gibi kaynağı yapıyoruz. Oradaki camla birlikte hem kaynak yaptığımız camı hem de ana erittiğimiz camı çektirme yapıyoruz. Renkli bir çekim ortaya çıkıyor. Bu da böyle bir çiçeğin güzelliğini çıkartacak ortaya. Aynı zamanda soytarı şapkasına da benziyor.
Eridi. Eriyince hemen oradan yapıştırıp alıp çekiyorum. Şöyle oldu. Güzel. Bu. Biraz da şuralarına renk katalım hadi. <coughs> Noktalayalım oraları. Şuraları noktayla doldurabiliriz. İyice bunlar da kaynasın. Evet, bu. Bir de şöyle size bunu göstereyim. Gayet güzel. Bu da böyle bir çiçek. Şöyle saksının içine koyarız. Buradan yaprak falan da yapabiliriz daha sonra. Bu kadar.